İmam Rabbani zamanında bunlar olmadığı için İmam Rabbani diyor ki 18 yıl geçti.
Arka arkaya oldu. Evet.
Bunlar olmadı diyor. Bu alametler olmadı. Dolayısıyla Mehdi çıkmayacak diyor. Peki bunda şaşacak ne var?
Evet.
Doğru söylüyor.
Evet. Hiçbir alamet olmadı.
Tabii ki yani doğru söylüyor. Yani bunu cübbeli şaşkınlıkla bildiriyor. Yani sanki delilmiş gibi.
Evet.
Yani o alim yani şimdi olmuş olsa bu kadar alamet çıksa Mehdi çıkmayacak der mi?
Evet. Evet. Demez.
Çıkmadı der mi? Bütün alametler çıkmış.
Demez. Evet.
Ki tek bir alamette bile şüpheleniyor. Yani tek bir alamet çıkıyor. Bu kuyruklu yıldız çıkıyor o devirde. Bu kastedilen midir değil midir bilemem diyor. Ama tek bir tane çıkmış.
Hı hı. Tek bir tane de.
Ama burada 150 tane delil var.
Evet.
150'si birden çıkınca İmam Rabbani buna ne desin? Tabii ki Mehdi çıktı der.
Evet.
Hiçbiri çıkmayınca tabii ki Mehdi çıkmıyor. Biz de olsak o devirde olsak bize sorsalardı 18 sene geçince biz de derdik Mehdi çıkmayacak derdik. Bu yüzyıla çıkmayacak çünkü alametleri yok.
Yok.
Evet.
Olmayınca tabii biz yani farklı mı diyecektik? Biz de aynısını söylerdik.
Hı hı.
Biz alamet olmadığı halde Mehdi çıktı desek bize deseler ki delillendirin, delili var mı dese ne diyeceğiz?
İnşallah.
Çıkmamış ki.
Evet.
Evet.
İmam Rabbani'ye sormazlar mı? Delilleri nerede diyecekler. Yok.
Tabii tabii.
Çıkmamış.
İnşallah.
Çıkmadığı için doğrusunu söylüyor.
İnşallah.